Çetin Dede.
Diyoruz ki sevgili büyüklerimiz, arkadaşlarımız, hemşerilerimiz, eğer biz Urfa olarak bir arada olursak, birlikte olursak, ben
Şanlıurfa'mıza hayırlı olsun, başkentimize hayırlı olsun. Kıymetli misafirlerimiz, bu güzel ekibimizi şimdi
Evet Kayhan Bey buradayız. Gel abi. Teşekkür ederim.
Ve Doğu'nun güzelliklerini görmek için geldik. Biz aslında Erzurumluyuz ama hazır buradayken de Urfa'yı da e, görelim, tanıyalım istedik. Ha, bilmediğimiz bir yer değil ama e, yapanlardan, sebep olanlardan, e, bu etkinliği düzenleyenlerden Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hepsi birbirinden güzel. Çok mutlu olduk. Çok güzel organize edilmiş. Her şey için teşekkür ederiz. Her şey çok güzeldi.
Ben yurt dışında yaşıyorum. Hep merak ediyordum. Televizyonlarda görüyordum. Ay diyordum, bir kere de bana tesadüf etse dedim. Gerçekten çok güzel. Emeklerine sağlık.
Başka bir şey diyemeyeceğim. Kolay gelsin hepsine.
Ama arkadaşlar çok tatlı karşıladılar bizi. Ee, Urfa'ya emekli olunca eşimle geleceğiz. Demin arkadaşla onu konuşuyorduk.
Çok güzel buldum. Çok tatlısınız, çok ilgililer. Çok teşekkür ederim. Benim kuzenimin kızı da Haliliye'de öğretmen. Ona da buradan selam söylüyorum. Ee, çok teşekkür ederiz Ankara'ya geldiğiniz için.
Gerçekten e, Sayın Mehmet Can Polat'a teşekkür ediyoruz. Ankara'da böyle bir Şanlıurfa'yı tanıtma çabasına girdiği için özellikle ona çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, Şanlıurfa için e, Mehmet Can Polat değerli bir insan. Hizmetleri gerçekten de takdire şayan bir başkanımız.